Onlar TV'den iyi geceler. Günün ilk saatlerindeyiz. Fatih Altaylı dün itibariyle akşam saatlerinde gözaltına alındı. Şu an Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltında tutuluyor. Gazeteci Fatih Altaylı'ya dün sabahki yayınında verilen bir sorulan bir soru üzerine vermiş olduğu yanıt soruldu. Biliyorsunuz bundan önceki yayınımızda açıklamıştık. O soru bir kısmı montajlanarak, tabiri caizse manipüle edilerek Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Oktay Saral tarafından sabah saatlerinde paylaşılmış. Fatih Altaylı'ya suyun ısındı tehdidinde bulunulmuş. Sonra da bu paylaşım üzerinden gün içerisinde Fatih Altaylı aleyhinde bir kampanya başlamış ve akşam saatlerinde Fatih Altaylı gözaltına alınmıştı. İşte Fatih Altaylı'nın gözaltında polis sorgusu tamamlandı. Tam anlamıyla saat 23'e doğru polis sorgusunda tamamlandı. Peki Fatih Altaylı polis sorgusunda ne söyledi? Fatih Altaylı'ya tek bir soru soruldu polis sorgusunda. O yayındaki soruya vermiş olduğu cevap. İsterseniz Fatih Altaylı'nın bu soruya ne cevap verdiğini söyleyelim. Söz konusu yayın ve cümleler bana aittir. Ancak Cumhurbaşkanı'nı ne tehdit ettim ne de hakaret maksadım vardır. Bir araştırma şirketinin yapmış olduğu ankette vatandaşlara Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaydı hayat şartıyla Cumhurbaşkanlığı yapmasına onay verip vermedikleri sorulmuş. Vatandaşların %70'i de böyle bir anayasa değişikliğine onay vermeyeceklerini söylemişti. Ben de bu konuyla ilgili yorumumda Türk halkının Tanzimat'tan bu yana oy kullanarak devlet yönetiminde etkin olmayı sevdiğini ve benimsediğini ve herhangi bir kişiye kendi isteği ve denetimi dışında devlette üst düzey görev yapma iznini peşinen vermekten hoşlanmadığını söyledim. Ve Türk halkının kendini yönetenlere karşı her zaman eleştirel bir tutum takınabildiğini, padişahlık döneminde bile Cuma selamlarında padişahları eleştirdiğini tarihe meraklı bir entelektüel kimliğimle ifade ettim. Bu gibi örnekleri daha önce gerek Murat Bardakçı, gerek Erhan Afyoncu gibi yakın tarihimiz üzerine uzman bilim insanları ile de defalarca televizyonlarda konuşmuşluğumuz vardır. Açıkçası bu tarih bilgilerden mevcut Cumhurbaşkanı'na bu tarihi bilgilerden mevcut Cumhurbaşkanı'na bir tehdit algısı çıkabileceği aklımdan dahi geçmezdi.
Olayın bu şekilde büründürüldüğünden ve sadece tarihi bilgi vermeye yönelik sözlerimin bilinçli bir çarpıtma ile sanki Cumhurbaşkanı'nı tehdit ediyormuşum gibi algılatılmasından ben sorumlu değilim. 45 yıllık meslek hayatımda son 30 yılda sayısız televizyon programı ve sayısız köşe yazısı kaleme aldım. Bunların herhangi birisinde bırakın Cumhurbaşkanı'nı herhangi bir vatandaşı dahi tehdit etmişliğim yoktur. Bu suçlamayla hakkımda dava dahi açılmadı. Burada da tehdit maksadım olmadığı gibi şahsen tanıdığım Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik herhangi bir tehdit veya hakaret aklımın ucundan dahi geçmez, eleştiri hakkımı her zaman kullanmışımdır. Ancak tehdit benim asla yaptığım bir şey değildir. Söz konusu suçlama ile ilgili olarak da görmüş olduğum savcılık sevk yazısında Türk Ceza Kanunu 310. maddesinin 2. fıkrası uygulanabilmesi için fiili bir hareket olması gerekir. Bu durumda bile herhangi bir tehdit ve hakaret kastım olmamasına rağmen savcılığın bu talebi hukuksuzdur ve yasaya uygun değildir. Şunu da göz önüne almak gerekir ki suç olduğu iddia edilen konuşmamda ilk cümlem Türk halkı sandığı sever olmuştur. Bu bile demokrasiye olan inancımızın ve konuşmamızdaki niyeti göstermektedir. Bu yüzden de hakkımda kovuşturmaya yer olmadığına karar verilmesini talep ederim. İşte Fatih Altaylı tam 22.44'te biraz önce okumuş olduğum ifadesini tamamladı. İfadeyi bir kez daha özetlersek, Fatih Altaylı kendisine bir soru sorulduğunu, bu sorunun yapılan bir araştırmadan kaynaklandığını, bu araştırmanın Türk halkının Tayyip Erdoğan'a ömrü boyunca Cumhurbaşkanlığı yapma yetkisinden taraf olmadığını, %70'inin buna karşı olduğunu sorulduğunu, buna karşı düşüncelerini söyledi. Düşünceleri söylemekten ibaret bir iş yaptığını söyledi Fatih Altaylı. Savunmasında hem Erhan Afyoncu'ya, yani bugün Milli Savunma Üniversitesi Rektörü olan Erhan Afyoncu'ya, hem de Cumhurbaşkanı'nın tarih danışmanı olan Murat Bardakçı'ya atıfta bulundu. Hatırlarsınız, Fatih Altaylı hem Bardakçı hem Afyoncu ile Habertürk'te tarih programları yapmıştı. Fatih Altaylı o programlarda Osmanlı döneminde bile padişahların zaman zaman eleştirilebildiğini, halkın onların sınırsız yetkisinden asla hoşlanmadığını, onları zaman zaman eleştirileriyle sınadığını, onlara karşı bu ifadeleri kullandığını söyledi ve buna da tarih programlarına atıf yaptı. Fatih Altaylı vermiş olduğu ifadede gazetecilik mesleği içerisinde Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere kimseye tehdit de bulunmadığını, bu yüzden hakkında hiçbir dava açılmadığını, nitekim sözlerinin içeriğinde demokrasiye inancını simgelediğini söyledi.
Öte yandan bir önceki yayında aynı vurguyu biz de yapmıştık. Türk Ceza Kanunu'nun 310'a 2. maddesi. Yani Cumhurbaşkanlığına karşı işlenmiş suçları düzenleyen maddesindeki diğer fiiller diye iddia edilen kısımda tehdit meselesinin bir tür fiil, bir saldırı eylemi olması durumunda geçerli olabileceğini söyleyen Altaylı buna ilişkin de sözlerinde hiçbir durumun olmadığını hatırlattı. İşte gazeteci Fatih Altaylı'nın bu dünün son saatlerinde 22.44'te biten emniyet sorgusunda kendisine sorulan soruya vermiş olduğu yanıt böyle. Onlar TV'den son dakika olarak.